Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size limonla yapacağım bir kür tarifi vereceğim. Daha önceki videomda da bu tarifi vereceğimi söylemiştim. Limonun birçok şeyde faydası olduğunu hepimiz biliyoruz. C vitaminidir. Her türlü, her şekilde tansiyon olsun, şeker olsun, zayıflama konusunda olsun, idrar yolu enfeksiyon atmamızda, vücudumuzun direncini kazanmasında, her türlü şeyde limonun etkisi olduğunu biliyoruz hepimiz de. Benim şimdi bu yaptığım kürde mesela bir günde iki bardak içmeniz gerekiyor. Ama yemeklerden önce yarım saat veya gün içerisinde dört beş saat yemek yemediniz ya, o saat aralarında içmeniz gerekiyor. Bir ay boyunca bu kürü uygulayacaksınız. Bir aydan sonra bu kürü ara verip sonra bir ay ara verdikten sonra tekrar uygulamanızı tavsiye ediyorum. Bu kürün şöyle zayıflama özelliği olduğundan dolayı ve ayrıca de Ramazan ayındayız ve oruç tutarken susuzluğumuza da iyi geldiğini test ettiğimden dolayı sizlerle paylaşmak istedim. Bu kürümüzü yapmak için ben günlük yapıyorum mesela. iki bardaklık su koydum tenceremin içine. Siz de iki bardaklık suya bir tane orta boy limon doğrayabilirsiniz. Ben bu limonları ilk önce içine atacağım, böyle doğradım videoyu başlamadan önce. Bu limonları böyle atıyorum içine gördüğünüz gibi. Orta boy büyüklükteki bir limon, unutmayınız. Eğer diyelim ki siz bir günlük yapmak istemiyorsunuz, birkaç günlük yapmak istiyorsunuz. O zaman daha fazla limon, daha fazla doğrayabilirsiniz. Ona göre daha çok hani su ekleyebilirsiniz. Ama ben bir limon koyuyorum ve bu koyduğum bir limonu iki bardak su ekleyerek pişiriyorum. Yani haşlıyorum diyebilirim. Gördüğünüz gibi. Altını açtım. Hiçbir şey katmıyorum ekstra içerisine. Sadece bunu böyle haşlıyorum. Bunu haşladıktan sonra içi istersem şu an haşlandıktan sonra bu böyle bir kavanozun içine koyuyorum sürahiye. Bunu böyle takıyorum. Bunu hallettikten sonra istersem sıcak sıcağınayken ada çayından bir tane atabilirim içine. Bu tabi isteğe bağlı kalmış olabilir. Yani siz limonun içine dersiniz ki ben çok ekşi geliyor, içemiyorum diyorsanız içine isterseniz yani tarçın atabilirsiniz, şeker de atabilirsiniz. Veyahut da benim gibi ada çayı, yeşil çay, soda da koyabilirsiniz. Ama ben bunu sade içmeyi tercih ediyorum. Bu böyle kaynayacak.
Yani bu şekilde yaptım. Ben denedim, faydasını görüyorum. Sizlerde de nasıl fayda olacak, nasıl edecek? Eğer faydası olursa bana yazarsanız sevinirim. Sadece de bir limonu doğruyorum. Tekrar tarif veriyorum. Bir limonu doğruyorum. iki bardak suya denk gelecek şekilde haşlıyorum. Haşlandıktan sonra ise limon kabuklarıyla birlikte sürahimin içine koyuyorum ve onu ertesi gün bir bardak sabah, bir bardak akşam olmak üzere içiyorum. Olmadı siz bir bardak sahurda, bir bardak ise akşam iftarınızı açtıktan sonra içip böyle bir deneyebilirsiniz. Evet, şu an altı full açık şekilde haşlanıyor. Ben hatta bunu en büyük bölüm alıyorum. Çabuk haşlansın diye. Çok basit bir tarif aslında. Ben bunu denedikten sonra gerçekten de etkisi olduğunu gördüm ve sizinle de paylaşmak istedim. Denemekten zarar gelmez. Yani malzemeler o kadar zor bir malzemeler değil. Bir limon, bir su. Bir de sürahi yani. Herkesin evinde bulunan bir şeyler. Birçok şeyi denemek için böyle uğraşıyorum genelde. Umarım size de faydası olur. Ama bana gerçekten faydası oldu. Erken uyanmaya başladım. Dinç kalkıyorum sabahları. Gerçekten de çok faydası olduğunu düşünüyorum. Ee, video faydalı ve güzel gelirse lütfen like atmayı unutmayınız. Yorum yazınız. Tabii beğenirseniz olumlu ya da olumsuz her türlü yorumumu yapabilirsiniz. Yavaş yavaş video çekmede ilerleyebileceğimi düşünüyorum. Bu ilk videolarım olduğundan dolayı da video esnasında kekelemelerim olmuşsa eğer, kelimeleri yanlış telaffuz ettiğim olduysa eğer özür dilerim. Kusura bakmayınız. Bir dahaki videomda ise e, küçük çocuklar için ıspanak çorbası tarifi vereceğim. Çok hafif, çok güzel bir ıspanak çorbası. Kızımı ben bayılarak yediriyorum. Umarım siz de evde yaparsınız ve çocuğunuza denersiniz. Bu videomda şu an haşlıyorum. Elimi değdirdim.
Bayağı bir ısınmış. üç dört dakika içerisinde haşlandıktan sonra bu kabın içine koyacağım ve dinlenecek. Zaten isterseniz yani göreceksiniz ki ertesi gün limon haşlandıktan sonra buraya akan renk sarı renk. Zaten o limonu içtikten sonra siz suyu gerçekten etki edip etmeyeceğini içerken anlayacaksınız. Bana göre bir yediğimiz bir şeyin faydalı olup olmadığını tamakta hissederiz. Siz de hissedeceğinize inanıyorum. Ben içerken hissediyorum faydalı olduğunu. Evet. Kaynatıyoruz. Siz nasılsınız? İyi misiniz bu arada? Gününüz nasıl geçti? Benim günüm çok güzel geçti bugün. Hava güneşliydi. Ama dışarı çıkmıyorduk. O yüzden bildiğiniz gibi evde oturma, çocukla vakit geçirme. Kızım küçük olduğu için onu uyandır, onun karnını doyur, onun üzerini değiştir, onun gönlünü yap derken vakit geldi geçti. Sizlerin nasıl geçti acaba günlerinizi çok merak ediyorum. Eğer bana yazarsanız sevinirim. Ben elimden geldiğince kendim deneyip de iyi sonuç aldığım her şeyin size videosunu çekmeye çalışacağım. Bu şekilde böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi kaynama süresinde videosunu çekiyorum ki ne kadar sürede kaynatıyor diye hepsini görün. Baştan sonuca her saniyesini, hızlandırma yok. Kesip kesip yapıştırma yok. Doğal bir şekilde çekiyorum hepsini. Böyle üç dört dakika daha piştikten sonra altını kapatın ve sürahimi alacağım. Günler çok çabuk geçiyor. Aşırı derecede çabuk geçiyor. Umarım şu koronavirüsünden de kurtuluruz. Bugünlerin önceden böyle olmuştu, şöyle olmuştu değer ve eski kötü anılar arasında kalır ve geçer gider inşallah.
C vitamini önemli bu dönemlerde. Gerçekten C vitamini önemli. Ve bu kür C vitamini de olduğu için aşırı derecede önemli. Bana göre iki yaşında üstünde çocukları da yarım çay bardağı bu kürden içirebilirsiniz. Şeker katıp hafiften C vitamini olarak şurup veyahut da ilaç vermek yerine, tabi bu sizin kendi tercihinize kalmıştır. Ne yapmak istersiniz, etmek istersiniz ama hazır limonata gibi düşünebilirsiniz. Limonlarım kaynamaya başladı. Kürüm kaynıyor şu an. Gördüğünüz gibi. O yüzden görüyorsunuz. Şimdi bir dakika daha böyle kaynasın. Sürahimizi alalım. Aromasını kaybetmemesi için. O içindeki o belli bir mineraller var. Kabukta da durup da öyle kendinden salması daha hoş aslında. Evet. Böyle kapatıyorum şu an. Biraz böyle bekletiyorum. Gerçekten de güzel oldu. İyice kaynadı. Siz de görüyorsunuz ki kaynadı. Tamamdır. Evet. Gerçekten de bunun kapağını tekrar örtelim ki böyle dursun. Kaynayan limonlu suyumuzu yavaşça sürahimizin içine alalım. Ben böyle alıyorum. Siz kendiniz ya direkt tencereyi çevirebilirsiniz. Herkesin kendi tercihi tabii ki de sonuçta. Kimisi hatta limonları ayırt ediyor. Sadece suyunu alıyor. Ama ben limonu böyle koymayı tercih ediyorum. Bunu bu şekilde içmeyi tercih ediyorum. Ben bu şekilde daha çok sevdim.
Gördüğünüz gibi bardak iki boy. Orta seviye bardağa göre gayet çok güzel bir oldu. Rengini aşağıdan görüyorsunuz. Ve bu sabaha kadar bekleyecek. Siz düşünün. Rengi sapsarı oluyor. Tadı da öyle kötü bir içilmeyecek, bırakılmayacak bir tat da değil aslında ama kimisi şekersiz veyahut da tatsız aromasız içemiyorum diyor. O yüzden isteğinize bağlı olarak istediğiniz her şeyi katabilirsiniz. Böyle. Ben böyle bir kabın içine koydum. Şu an sıcak. Evet. Böyle sabaha kadar duracak. Bu kadar yapacağımız kürün tarifi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Umarım size faydalı bir video çekmişimdir. Beğenmeyi unutmayınız. Beğen butonuna basınız. Hayırlı günler dilerim.